Ah nerede, vah nerede, bana da çıkmaz ah nerede, asla çıkmayacak ah nerede. Arkadaşlar çıkmayacak işte. Bana ancak en parlak, en glitter işte bunlar. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. 10 tane, tam 10 tane dile kolay. 6'sı Amerika'dan, 4'ü Türkiye'den tam 10 tane sürpriz lol bebek yumurtası açtım. Glitterate bebeklerden çıkmadı arkadaşlar. Hepsi zaten 4 tane, bir tanesi rastlamaz mı ya? Yok, rastlamadı. Glitterate bebeğimi kendim yapacağım. Evet arkadaşlar. Ay heyecandan arkadaşlar size merhaba demeyi unuttum. Sizler benim canlarımsınız. Size selam vermeden videoya başlayamam. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim durum için çok üzgünüm. Ben bunları beklerken bana artık aynı bebekler çıkmaya başladı. Hal böyleyken ne yapmam gerekiyor? Kendi Glitterate bebeğimi kendim yapmalıyım. İşte bana daha önce çıkmış olan bu diva bebeğimi Glitter Queen'e dönüştüreceğim. Nasıl mı? Bakın görün şimdi nasıl yapacağım. Ve bana videonun sonunda puan verin arkadaşlar, not verin. Yaz tatilindeyiz, okulu özlemişsinizdir. Hadi öğretmencilik oynayalım, sizler benim öğretmenim olun. Ben de sizin öğrenciniz olayım. Bunun için özel bir alışveriş yapmadım arkadaşlar. Evde hangi malzemelerim varsa onları kullanacağım. Evet arkadaşlar, kullanacak olduğum malzemeler sadece iki çeşit. Sim ve oje kullanacağım. Ya da bunun yerine ne kullanabilirdim? Tutkal kullanabilirdim. Ama tutkala güvenemedim. Kuruma süresi belki uzun sürebilir. Videonun süresini uzatmak istemiyorum. Yine saat çok geç ve size hemen göstermek istiyorum. Saat bakın 2'yi 3 geçiyor. Gece 2 arkadaşlar, gündüz değil. Gündüz çok sıcak oluyor. Poyraz onunla ilgilenmemizi istediği için gündüz fazla video çekemiyoruz arkadaşlar. Videolarımı gece hazırlıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, lol bebeğini dönüştürmek isteyip de ojesi olmayanlar tutkal da kullanabilirler. Ama eğer derseniz ki sen yap biz görelim, ilerleyen videolarımda bir bebeğimi tutkalla simlemiş olurum. Yine çok konuştum arkadaşlar, çok özür diliyorum. Artık susuyorum. Diva bebeğimi Glitter Queen'e dönüştürmek için çalışmaya başlıyorum. Şunu belirteyim, doğaçlama bir çalışma olacak. Hangi renk simi hangi aksesuarda ya da nerede kullanacağıma henüz karar vermedim. Buna video akışı boyunca karar vereceğim. Divacım hazır mısın? Hazırım Gül abla. Arkadaşlarım hazır mısınız? Evet, onlar da hazır. Ben de hazırım. Hemen başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, kurdelesine, elbisesine, çizmelerine ve saçlarına sim yapıştırdım. Simlerin dökülmemesi için bir fırça yardımıyla vernik süreceğim.
Evet arkadaşlar, divamız oldu Glitter Queen. Benim tarzımda bir Glitter Queen oldu arkadaşlar. Orijinali kadar güzel olmasa da böyle bir şey çıkardım ortaya. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Fikirlerinizi önemsediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi herkes yorumlara fikirlerini, eleştirilerini, önerilerini, canı ne istiyorsa yazsın. Sizi orada heyecanla bekliyor olacağım. Ve özellikle arkadaşlar divanın son hali hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Fikirlerinizi mutlaka paylaşın benimle. Buna benzer başka videolar istiyorsanız bunu da yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.